Herkese hayırlı günler. Şu an Derinkuyu sokağındaydım. Eski Havuzlu Hamam Sokağı. Rastlantı olarak rahmetli Yaşar Demirci'nin oğlu Murat Demirci ile karşılaştık. Kendisi hala burada çalışıyor. Dedik bize biraz aklında kalan burada kimler oturuyordu. Onlara bize dedim yardımcı oldum. O da bize şimdi anlatacak burada. Nişancı Bostan Sokağı karşısı. Değil mi?
Evet.
Pilavcı Bekir nerede oturuyordu?
Pilavcı Bekir karşıdaki apartmanın sol tarafta birinci katında. Şu an lokanta orası.
Hangisi? Ha, burada mı?
Lokanta orada oturuyordu, evet.
Lokanta nerede? Şöyle.
Yukarıda birinci katta.
Ha burada. Ha burada oturuyordu Pilavcı Bekir.
Aha, orada oturuyordu.
He. Nişancı Bostan Sokağı. Şurada Loko Bakkal'ın yeri burada değil mi Loko Bakkal?
Loka Bakkal'ın yeri burası. Ondan sonra Halil Bakkal oldu. Daha sonra eski bir sütçü vardı.
Canan Ersin var grupta.
O bakkalcılık yapmaya başladı burada.
Burada.
Evet, onun yanında Harpulcu Ahmet vardı. At arabası falan vardı onun.
Başka aklında.
Cumbolu bir evi vardı orada.
Burada değil mi?
Onun yanında. Biraz ileride gene birinci katta Cumhur diye birisi oturuyordu o zaman.
He öldü o. Cumhur Yeğin. Cumhur Yeğin soyadı.
Uzun saçlı bir genç birisi vardı.
He bıyıklı bir de Cumhur Yeğin. Çok oldu vefat edildi o. Evet ileride oturuyor.
Tanışıklığımız yok ama orada oturduğunu biliyorum.
O grupta var o, gösteririm sana ben.
Evet.
Cumhur Yeğin.
Onun karşı apartmanında Uysalların apartmanı var. Orada arkadaşım Murat Uysal, onun abisi Mehmet Uysal, annesi Hava Uysal.
Onlar Nişancı Bostan Sokağı'nda ikamet edenler.
O buradan taşındı, hepsi taşındı. Onların kardeşleri de vardı. Hepsi buradan taşındılar. Gene İstanbul çarşısında ama birçok kişi vefat edenler oldu.
Tabii tabii çok kişi vefat etti ya.
Yaman Uysal vardı, o vefat etti genç yaşta.
Çok kişi var. Ben kapatılan profilimde vefat edenlerin albümü var orada yani unutsak bile oradan bakınca hatırlıyor insanlar. Onlarla ilgili işte anılarını paylaşıyorlar. Yani bir şeyler birisi konuşunca bilmeyenler öğreniyor.
Aynen, aynen.
Bir şeyler öğreniyor ve ipucu oluyor birisi için. Burada Canan Ersin diye bir teyzemiz oturuyordu. O Loka Bakkalı tarif etti de. Ya bayağı grupta 90 yaşın üzerinde olanlar var grupta.
İsmini öyle mi?
<laughs> Vallahi billahi.
Ne güzel, ne güzel.
Yani 40 doğumlular var, 35 doğumlu olanlara bile rastladım, 36 doğumlular var. Onlar anlatınca bizim bilmediğimiz birçok şeyleri onlardan öğreniyoruz.
Muhakkak, muhakkak.
Birçok şey öğreniyoruz.
Benim tanıdığım çok fazla
Eskilerden kalan kimse yok mu burada hiç ya? Mesela burada 40 sene önce oturup da...
oturan, o dediğim çaycı olan abi, Hikmet abi.
Çağcı nerede? Senin de işin var mı? Müsait misin?
Yok yok, müsaitim ben.
He. Nişancı Bostan Sokağı. Şunu kapatalım da uzun uzun olmasın çünkü seyretmiyorlar fazla uzun olunca.
Hikmet Badem.
Beşer. Ha Hikmet Badem'i tanıyorum ya. O tanıyorum. Hasan Badem'in şeyi o ama o meşguldür o.
Ha.
Şeyde o.
Şu arada pasajın içerisinde.
Pasajda. Tanıyorum. Onun hatta ben kaydını çıkardım. Koca Rakı Paşa İlkokulu'ndan mezun.
Şeyden kaydını çıkarttım.
Bir o var işte, bir de bizler kaldık.
Tamam, o havuzlu.
Ayhan Kıcı var, çaycılık yapıyor.
Ha, Ayhan Kıcı'yı biliyorum. Şeyde o, dernekte.
İşte abisi Orhan Kıcı diğer tarafta.
Dernekte. Orhan Kıcı dernekte onlar.
Şuradaki pasajın içerisinde.
Biliyorum onu, Hikmet Badem biliyorum. Peki seni aldığım yere teslim edeyim. İyi ya, sağ ol, Allah razı olsun. Böyle tanıdık olunca şey oluyor. İyi oluyor.
Ve muhakkak eski bilen çok az insan kaldı.
Yani. Aynen aynen. Yabancı gibi olduk ya.
Eski çekilmiş bende resimler de var. Onları size
Aa, o çok iyi olur işte. Onları gönder gruba, nasıl göndereceğini ben sana göstereyim şimdi gruba.
gönderirim. Ya size göndereyim ya gruba göndereyim.
Ben vereyim o zaman isim soyad telefon vereyim. Şey yapayım sana. Seninkini de ben alayım, iyi olur ya.
O zamanlar ev haliyle olan kısımlar mevcut.
Eski fotoğraflara ulaşamıyoruz da ben de bir 20 sene önce bütün sokakları çekmiştim fotoğrafları. O fotoğraflar sayesinde bütün Kumkapı nişanları buldum ama ona da işte gruptaki bazı densizlerin işte şey yapmadım biliyor musun? Onlarla tartışmam yüzünden bir sinirle sildim.
Eyvah.
Ondan sonra bazı işte ya işte bazı ne diyeyim artık kalitesi düşük insan yerine konulmayacak kişileri insan yerine koyduk.
Gitti mi hepsi?
Kızarak hareket ettik. Anladın mı? Hata bende. Biraz ayıklamak gerekiyordu. Ayıklamadık. İnsancıl baktık. Ondan dolayı gruba çok zarar verdiler. Şu an eğer gruba zarar vermeselerdi, bak sana yeminle söylüyorum, adımız Türkiye'de değil dünyada geçerdi. Bak dünyada Kumkapı Nişancılar diye adımız geçerdi. Ama maalesef kirlettiler. Gene de yılmıyoruz, devam ediyoruz.